Üç şey muhafaza ederse dostumdur, kaybederse düşmanımdır. Es-salatu, evet, namaz. Evet, namaz bırakmayacağız. Namaz. <laughs> Gerçekten Allah'ın dostu olmak istiyorsak namazı bırakmayacağız. Hangi durumda olursa olsun, nerede olursa olsun namazı bırakmayacağız. Benim dostumdur hakkan. Birincisi namaz. Ve savm, oruç. İkincisi oruç. Peygamber buyuruyor. Namaz. Hiç mutlaka kılacaksın her durumda. Oruç, mutlaka oruç tutuyor. Vel gusül minen cenebe. Cünüp olunca yıkanmak. Boş şey ya. Demeyeceğiz.